Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine çok güzel bir montajla karşınızdayız. Arabamız iki bin sekiz model Audi Q yedi. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Navimax marka dört gigabayt RAM'li Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamıza tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Bu araçta müşterilerimizin en çok merak ettiği konu orijinal menüsü. Dilerseniz onu cevaplayalım. Şu anda bizim Android menümüzdeyiz. Orijinal menümüze geçmek için arkadaşlar, eee, joystick'in sağ tarafında bulunan radyo veya C D tuşuna bir kere basmamız yeterli. Şu anda arabanın kendi orijinal menüsündeyiz. Zaten radyo görüntüsünü görüyorsunuz. Orijinal menüsünde yine joystick'imiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bu arabada, e, ses sistemi var, amfi var orijinal olarak. Bu amfiyi de bizim, e, multimedyamızı taktıktan sonra kullanmaya devam ediyoruz. Ses kalitesinden böylelikle, e, hiçbir şey kaybetmiyoruz. Orijinal ses kalitesi, kalitemiz devam ediyor arkadaşlar. İstersek C D bölümüne geçebiliriz. Aracın, e, setup ayarlarını yapabiliriz. Bunları göstermemin sebebi arabanın orijinal menüsündeki tüm konfigüras-, konfigürasyon ayarlarının kullanılabildiğini göstermek arkadaşlar. Orijinal kameramız var. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kameramıza geçiyor. Orijinal menümüzde de kamerayı kullanabiliyoruz. R'den çıktığımız zaman da park tuşuna bir defa basarsak yine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim menümüze geçmek istersek de eğer ekrana bir defa dokunmamız yeterli. Ekrana dokunduktan sonra herhangi bir sesli, e, video veya müzik açarsak ses otomatik olarak bizim cihazımıza geçiyor. Bu da arkadaşlar, e, şundan kaynaklanıyor otomatik geçmesi. Bu araba iki bin altı iki bin dokuz arası kasada A U X olmuyor. A U X olmadığı için, e, biz bu araçlarda montaj yaparken optik ses çıkışını normal ses çıkışına çeviren M O S modülleri kullanıyoruz. Bu modül sayesinde herhangi bir seçim yapmadan sadece bizim menümüze geçmemiz yeterli. Sesimiz, e, direkt Android menünün sesine geçiyor. M O S modülümüz, modülümüz bu işi aktive ediyor arkadaşlar. E, bunun haricinde yine bizim menümüzde de geri vites kameramız sağlıklı çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi geri vitese taktık. Geri vitesten çıktık. Yine, e, kaldığımız yerden devam etmek istersek ya arabayı yirmi kilometre hıza çıkarmamız lazım ya da burada park tuşuna bir defa basmamız lazım. İstersek ekranı tam menü yapabiliyoruz. Şu an video, video bölümündeyiz.
Görmüş olduğunuz gibi. Görüntü kalitemiz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D arkadaşlar. E, dokunmatik hassasiyetimiz kapasitif. Parmak sıcaklığıyla çalışır. Çok hassastır. Normal bir tablet veya cep telefonu hassasiyetinde. Yine bizim menümüzde joystick'imizi yine kullanmaya devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Joystick üzerinden parça seçebiliriz. Geçiş yapabiliriz. Direksiyon kumandamız da yine sağlıklı çalışıyor. Ses açma kısmı, parça değiştirme işlemlerini de yine direksiyon kumandasından da yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada az önce de gösterdim. Tam ekran yapmak istersek burada sol taraftaki düğmeye bir defa basmamız ekran üzerinden yeterli. Şimdi video bölümünden geri geldik. Ana menüye geçiş yapalım. Menümüzde orijinal Audi menüsüdür. Navigasyonu göstereyim dilerseniz size. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internet üzerinden kullanılan Yandex veyahut da Google Maps. Bunun kullanımı çok basit. Ee, internet bağlantısı yapmamız gerekiyor ama şu an internet bağlı değil. İnternet bağlantısını yaptıktan sonra sağ alt köşe aramaya tıklıyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de arkadaşlar buradan e, sol taraftan bilgilendirme noktamız var. Oraya dokunduğumuz zaman kısa yol çubuğumuz geliyor. Oradan da geri dönüş tuşlarına basarak ana menüye dönüş yapabiliriz. Daha sonrasında Bluetooth özelliğimiz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafa arama yapabiliyoruz. Bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Eşleştirdiğimiz ya daha doğrusu Bluetooth'un eşleştirmiş olduğumuz telefonun üzerinde izlediğimiz video ve müziklerin seslerini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth menümüzün kullanımı bu şekilde. Ana menüye tekrar geri döndük. Medya bölümümüz var. Medya bölümünde az önce zaten size gösterdim. Videoda hem dokunmatik üzerinden kullanabiliriz hem de ister joystick'ten ister direksiyon kumandası üzerinden ileri geri parça atlatma, ses açma kısmayı yapabiliyoruz. Sardırma da yapabiliyoruz ekran üzerinden. Sardırmalarımızı arkadaşlar bu aşağıda görmüş olduğunuz çubuk üzerinden yapmamız gerekiyor. Sardırmalarımızda bir saniye bile beklemez. Bu da cihazımızın gerçek dört gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor. Yine joystick üzerinden return'la geri çıkabilirim. Medya bölümünde bir de arkadaşlar e, müzik bölümümüz var. Sol tarafta müziğe tıklarsak da cihazın içindeki müzikleri görebiliyoruz. Cihazımızın kendi hafızasına müzik ve video atabiliyoruz. Şu an atmış, izlemiş olduğumuz e, video ve dinlemiş olduğumuz müzik cihazın kendi hafızasında. Bir de torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video ve müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Yine direksiyon kumandamız aktif. Joystick'imiz aktif. Bunları da e, müzik bölümünde de kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Tekrar ana menüye döndük. Ee, ne gösterebilirim size? Uygulamalar bölümümüz var. Cihazın içindeki tüm uygulamaları uygulamalar bölümünden görebiliriz. Ee, burada neler yapabiliriz? İnterneti bağladıktan sonra Google Chrome'da gezinti yapabiliyoruz. Play Store'umuz var. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Play Store üzerinden indirebiliriz. Bunlar Spotify, Netflix, e, T V Bu, DigiPlus tarzı uygulamalar olabilir. Mobil T V özelliğimiz var. Mobil T V özelliği sayesinde iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Uydu kalitesinde çok net. YouTube'umuz var. YouTube'dan yine video seyredebiliriz. Google haritalarımız var arkadaşlar. Google haritalarda da yine Yandex gibi internet bağlantısı yaptıktan sonra sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. iGo navigasyonumuz var. iGo navigasyonun kullanımı için herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Onun için açtım, göstereyim hemen size. Şu an kapalı mekanda olduğumuz için G P S sinyali arıyor. Sağ alt köşeye tıkladık. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz. Ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Aynı zamanda e, ekran parlaklığını görüyorsunuz. Farları açıp kapadığım zaman, şu an kontağı kapattığımda farlar kapandığı için ekranın parlaklığı artıyor. Şu an kapalı ortamdayım. Kontağı açınca direkt farlarım yanmaya başlıyor ve ge- gece gözümüzü almaması için e, ekranımızın parlaklığı kısılıyor arkadaşlar. iGo'nun kullanımı bu şekilde. Çıkmak istersek e, yine buradan sağ alt köşeye tıklayıp çıkış yapmamız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki Yandex. Yandex'i zaten gösterdim. Dosya yöneticimiz var. Burada da cihazın içine yüklemiş olduğumuz video, müzik ve uygulamaları yönetebiliyoruz. Easy Connect özelliği var. Easy Connect özelliği sayesinde de yine telefonumuz Android ve iPhone olabilir. İnternet paylaşımını yaptıktan sonra internetini bağladığımız, paylaşımını yaptığımız telefonun ekranını cihaza yansıtabiliyoruz arkadaşlar. Bir de CarPlay özelliğimiz var. En son olarak Z-Link içinde. Burada da CarPlay ve Android Auto'yu aktif olarak kullanabiliriz. Telefonumuz eğer iPhone'sa CarPlay uygulamamız sağlıklı çalışır. Kablosuz CarPlay'i destekler. Eğer telefonumuz Android ise de Android Auto uygulamasını cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini E M R Garage nokta com nokta T R sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Başında.